Acayip İşler kanalından merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlere pek fazla bilinmeyen ama getirisi yüksek olan beş para kazanma yolunu derledim. İyi seyirler. İşte birbirinden ilginç, belki de hiç duymadığınız para kazanma yolları. Listemizin birinci sırasında şarkı yazmak yer alıyor.
İyi bir müzikal bilgiye, sağlam bir müzik kulağına ve şarkı yazma konusunda bir beceriye sahip olabilirsiniz. Eğer öyleyse şanslısınız diyebilirim. Yazdığınız bir parça ile hem ünlü olabilir hem de gerçekten iyi bir kazanç elde edebilirsiniz. Eğer sesiniz güzel olmadığını düşünüyorsanız bu parçayı başkasının söylemesi için satabilirsiniz. Sesiniz güzelse video paylaşım sitelerine yükleyerek de para kazanmanız mümkün.
Listemizin ikinci sırasında arabanızı reklam panosu olarak kullanmak yer alıyor.
Gezerek para kazanabileceğiniz bir iş daha. Belli bir markanın reklam yüzü arabanız olabilir ve sadece arabayla kalabalık trafikte gezerek para kazanmanız mümkün. Kazanacağınız para arabanızın modeline, markasına, bulunduğunuz coğrafyaya göre değişiyor. Dikkatli bir sürücü olmanız ve trafikte araba kullanmaktan zevk almanız dikkat etmeniz gereken tek nokta. Bu işi yapan çeşitli ajanslarla görüşerek aracınızı reklam için kiralayabilirsiniz.
Listemizin üçüncü sırasında müzik dinlemek var.
Yok artık dediğinizi duyar gibi. Sürekli yeni şarkılar keşfetmek tam size göre ise ve gerçekten iyi bir dinleyici olduğunuzu düşünüyorsanız bu iş tam size göre. Dünya genelinde faaliyet gösteren bir web sitesi bu işi yapıyor ve on dört milyona yakın yorum bulunan bu sitede bir milyon dolardan fazla kazanç elde edildiği görülüyor. Bu işi yeni yapmaya başlayanlar için az bir ücret ödeniyor ama deneyim puanınız arttıkça dinlediğiniz doksan saniyelik şarkı başına on dolara kadar kazanma şansınız var.
Listemizin dördüncü sırasında kutu geri dönüşümü yer alıyor.
Ülkemizde bu konuda fazla duyarlı olunmasa bile dünya genelinde geri dönüşümde para kazanan birçok kişi var. Metal, cam, plastik gibi geri dönüşüm maddeleri gerçekten güzel bir kazanç kaynağı. Bunun yanı sıra boş karton kutularınızı da geri dönüşüme kazandırabilirsiniz. Sadece taşınırken önem verdiğimiz karton kutular dünya genelinde para kazanabileceğiniz güzel bir sermaye ifade ediyor. Şirketlere kutunun özelliklerine göre elli sent ile iki dolar arasında kutu satışı yapabilirsiniz. Ayrıca alışveriş mağazaları, süpermarketler de size ücretsiz bir şekilde sermaye sağlayacaktır.
Listemizin beşinci sırasında uygulama indirmek var.
Para kazanmak sanırım hiç bu kadar kolay iş olmamıştı. Oturduğunuz yerden yalnızca birkaç uygulama indirerek para kazanmanız mümkün. O nasıl olacak diye merak ediyorsanız hemen anlatalım. Telefonunuzun arka planında çalışan bazı uygulamalar vardır. Bu uygulamalar özel bilgilerinizi, telefon görüşmelerinizi dinlemez ama online olarak yaptığınız aktiviteleri takip ederler. Bunu da pazarlama kararlarını geliştirme için kullanırlar. İnternette sürekli aradığınız veya bakındığınız sayfalara ait birçok reklam görürsünüz. İşte bunun nedeni budur.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.